Selamun aleyküm. Tüm sayfa arkadaşlarıma ve arkadaşlarıma, beni takip eden tüm arkadaşlarıma hayırlı günler olsun diyorum. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu gerçekleştirmemizin amacı sayfamızda yine sanal ortamdır çünkü. Yine dolandırıcı medyumlar çıkmış. Yine sahtekar medyumlar çıkmış. Başkalarının telefon numarasını kullanarak, başkalarının profil resmini kullanarak kendilerini e, medyum diye tanıtıp insanlardan e, çok iyi itimat edilir insanları kullanarak insanlarımızdan e, para sızdırmaya başlamışlar. Bunu takip ederek tekrar tespit ettik. Daha önce numarasını ifşa ettiğimiz gibi yine bunun ikinci numaralarını da sayfamda ifşa ettim. Açıklama yaptım. Arkadaşlar emin olmadığınız sürece telefon üzerinden hesap gönderip buraya şu parayı gönderin bakayım derlerse WhatsApp üzerinden aynı numaradan görüşelim, biz görüşemeyiz, görüntü olmaz diyenlere inanmayın. Beş kuruş da para göndermeyin. Gönderdiğiniz paralara yazık olur. Kişiler kendini göstermiyorsa mutlak mutlak yüzde yüz dolandırıcıdır, sahtekardır. Kendi yüzlerini ve kendi resimlerini, profillerini göstermek istemezler. Çünkü tanınır, şikayet olur diye. Bizler ise sayfamızda daha önce e, sanal alemde Medyum Resul Öztürk olarak tanınırken şu anda bu ismi kullandıkları için, bu isim profilinin üzerinde insanları dolandırdıkları için ismimizi değiştirdik. Veysel Gani Şener olarak koyduk. Telefon numaralarımızı koyduk. E, vergi levhamızı koyduk. Resmi belgelerimizi yayınladık. İnsanlarımız ona göre hareket etsin diye. O kadar sahtekarlar çoğaldı ki insanlara e, küçük küçük kağıtlar gönderip koruma diye, efendime söyleyeyim işte bağlama büyüsü, getirttirme büyüsü yapıyoruz diye büyük para değil ama beş yüz, üç yüz, bin, iki bin gibi paraları sızdırmaktalar. Bunlara düşmeyin lütfen. İtimat ettiğiniz insanları arayın. Emin olduğunuz zaman, güven duyduğunuz andan itibaren gönderin. Kesinlikle para pul isterlerse telefon üzerinden göndermeyin arkadaşlar. Biz cumartesi pazar günleri seanslarımızı telefon üstünden de yapıyoruz. Bakımları telefon üzerinden de yapıyoruz. Ama cumartesi pazarları ücret talep etmiyoruz. Ee, bakım ücretlerini. Çünkü e, talep etmemiz neden? Telefon üstünde bir bakım için ücret etmiyoruz. Anca ofisimize çağırıyoruz, davet ediyoruz. Burada genel bakımı yapıyoruz. Burada bir sıkıntılar olursa, herhangi bir sıkıntıları varsa, bir problemleri varsa burada yüz yüze görüşüyoruz. Gereken neyse yapıyoruz. Onun karşılığında da tabii ki mutlaka bir bedeli vardır. Çünkü bunlar akittir. Akit, akit yerinde geçerlidir. Malum vergi veriyoruz devlete, almak sorumluluğundayız. Ee, Bunu umarım ki anlayışla karşılarsınız. Lütfen arkadaşlar, bazı telefonlardan medyum diye bazı medyum, ciddi medyum olan arkadaşlarımız sayfamızda var. Sanal alemde var, internette var, Google'da var, YouTube'da var. Bu insanlar da maalesef kullanıyorlar. Bir kısmı farkında oluyor, bir kısmı olmuyor. Olanlar da bizim gibi zaten uyarıyor insanlarımızı. Lütfen e, tekrar söylüyorum, sahte profillere, sahte medyumlara kanmayın. Gerçek olan e, kendini e, görüntüde göstermeyen, e, birebir bizim gibi böyle e, çıkıp da Ali ulu orta konuşamayanlara inanmayın, güvenmeyin. Bir de sorun, e, devlette resmi belgesi var mı, yok mu, vergi levhasına tabi mi, değil mi, bunu araştırın. Öyle ya, siz bir karşılığında bir ücret vereceksiniz, bunun karşılığını almak zorundasınız. Kime verdiğinizi bilmelisiniz. E, en ufak yarın bir e, problem olduğunda ulaşabilirsiniz. De sorunuzu söyleyebilirsiniz. Şikayetiniz varsa e, söyleyebilirsiniz. Biz de bunlara göre değerlendirme mutlak yapacağız tabii ki. E, tekrar hepinize teşekkür ediyorum. E, sevgi ve saygılarımla Allah'ıma emanet olun. E, bu lanet virüsten de tez zamanda inşallah Rabbim e, bizi bertaraf eder, kurtarır. Bu lanet virüs de yok olur gider. Dualarımız hep bu yöndedir. Rabbim kabul eder inşallah. Bu ülkemizin üstündeki bu kara bela bir an önce kalkar. İnsanlarımız rahata kavuşur. İnsanlarımız eskisi gibi kaynaşır. Birbirlerinden sohbet eder. Birbirlerinden eğlencelerini yapar inşallah. O günlerde gözle, dört gözle de bekliyoruz. Herkes e, sağlıcakla kalsın. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.